Ne haber işte, Harika Panda kanalında inanmakteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Tycoon oyunundayız. Arkadaşlar bugün Zombie Tycoon oynuyoruz. Azıcık sesim kalın gelebilir. Birazcık rahatsızım arkadaşlar. O yüzden sesim biraz farklı gelebilir. İki numarada kılıcımız var. Bir numarada tabancamız vardı arkadaşlar. Ve bugün hayatta kalmaya çalışacağız. Zombilerle birlikteyiz. Böyle kılıcımı sallıyorum. Zombiler orada bakın. Her an dalabilirler. Orada da bir tane grup var. Gene Tycoon inşa etmeye çalışacağız. Başımıza kesinlikle kötü şeyler gelecek. Yüzde yüz eminim. Burada kutular falan var arkadaşlar. Bir dakika dur, geri geleyim. Şunu alayım. Şunu aldım. Tamam arkadaşlar, zombilerin birikme yerleri var. Burası onlardan biri. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçıyoruz arkadaşlar. Allah, daha yeni girdik oyuna. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Anne. Abi. Abi kaç tane geliyor arkadan? Bıça bıçak işe yaramıyor. Pro'nda yardım lazım. Allah'ım, Pro'nda oyuna girmedim mi? Pro'nda. Haydi Pro'nda neredesin? Arkadaşlar konveyörümüzü koyalım. Şu zombileri halledelim hemen hızlıca. Kötü zombi. Ateş zombisi geliyor. Farklı farklı zombi çeşitleri var. Birinin elinde bir şey var. Patlatacak bu. Vallahi öyle bir şeyler yapacak ki. Alo bir şeyler yapmayın bak. Bak Tycoon'u yaptırmıyorsunuz bak. Sen nereye girdin, sen araya sıkışmış bu. Çıldırdınız mı siz, ne yapıyorsunuz? Oyuna Allah yanıyorum. Arkadaşlar alev aldım. Allah'ım zaten hastayım ya. Ya bir zombiler bir gidin ya. Aa, panda geldi. Arkadaşlar biraz üşütmüşüm o yüzden. Allah patladı. Üşüttüğüm için sesim farklı gelebilir. Ne oldu gene, soğuk algınlığı herhalde. Daha Tycoon'u yapmaya <laughs> başlayamadık ya. Aa! Zombiler ölüm. Zombiler ölüm. Oha bir de bağırıyor. Prona ne yapıyorsun? Dostum da dostum. Prona Prona ne yaptın? Bana yardım edeceğim diye bütün zombileri buraya getirdi arkadaşlar. Neyse Prona uğraşıyor. Arkadaşlar dropperlarımızı koyuyoruz. Bir zombi binası inşa ediyoruz gene bildiğiniz üzere. Daha önce de yapmıştık. Bu da biraz daha farklısı. Şunu bir çıkarak ya. Ya sen buraya nasıl girdin ya? Sen buraya nasıl girdin? Arkadaşı buradan alıyoruz. Evet. Yani biz zombi binası inşa etmeye çalışacağız. Yine yüksek güvenlikte. Gene başımıza türlü felaketler gelecek. Yüzde yüz eminim. İnşallah güzel bir kale olacak. İlkten yine normal oynayalım, sonra Robux harcarım arkadaşlar. Malzemeler oradan geliyor. Şuraya gidiyor. Güzel. İkinci dropper için dört yüz ihtiyacımız var. Pro da burayı temizledi. Böyle tabancalar falan da var. Zombiler iki tarafta da. Arada bir dalıyorlar herhalde. Anlamadım. İnşallah başımıza bir şeyler gelmeyecek. beş yüz oldu arkadaşlar. Şimdi dört yüzlük olanı alalım. İkinci dropper'ımızı koyalım.
Kapıda da bir şeyler var. Arkadaşlar drop düştü. Buradan malzeme çıkacak. Belki para da gelme ihtimali var. Zombilerin arasına daldım yine. Allah'ım eşeğe dönle. Vallahi gidiyorum. Dur dur, kutuyu açmam lazım. Anne, hepsi birden geliyor. Oradan para çıkma ihtimali var. Onu almamız lazım. Allah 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 zombiler. Dostum dayan dostum. Açtım kutuyu. Aa, tabanca gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Allah. Abi zombiler bak, oyuna daha yeni girdik. Bir durun bir durun. Pro'nda alamadı tabanca, ben alacağım arkadaşlar. Oo, minigun geldi. Oo. Oo. <laughs> Abi çok gaza geldim abi. Abi fazla coştum. Bunu da öldürerek devam ediyoruz. Böyle yerlere tabancalar çıkıyor. Bunları da alıp ama sınırlı sürede kullanabiliyorsunuz. Yukarıda level sistemi de var arkadaşlar. Tamam, bunlar öldü. Şimdi Tycoon'u yapmaya devam edelim. Şunu da öldüreyim. Bak. Bu hızlı giden zombiymiş. Tamam. Arkadaşlar şimdi Tycoon'umuzu yapmaya devam edelim. beş K para olmuş. Şurayı bir çevirelim. Sonra büyük zombi falan da geliyormuş. Kalemize dalacakmış. Falan vesaire. Dur bakalım neler olacak. Metal dropper'ı koydum. Dalga dropper denen bir şey koydum. O da ikincisi, para bitti. Inventory'de tabanca var. Duvarları koyuyoruz yavaştan. Allah'ım para bitti. Para bitti. Para bitti. Kutu koyuyoruz. Mermi cephanesi tarzında. Golden Dropper diyor. Bunu bir Robux'ta alayım. yüz yetmiş beş Robux. Birazdan da oyun parası alacağım. Hızlı bir şekilde coşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dikkat edin. Çok herkes gerçekten dışarıda hastalıklar falan var herhalde. Yani dikkat edin. Üşütmüşüm herhalde. Soğuk algınlığı olmuş yine. Allah'ım hep hasta oluyorum ben, anlamadım gitti ya. Gene de video çekmeye çalışıyorum sizin için. Bu sesimle de, o yüzden kusura bakmayın. Şu dropper'ları nasıl bitireceğiz? Bir hızlıca bitirsek iyi olacak. First conveyor diyor, bunu da koyayım. Allah'ım alıyorum alıyorum bitmiyor. Alıyorum alıyorum bitmiyor. Alıyorum alıyorum bitmiyor. Böyle bir şey yaptım. Second conveyor bayağı bir pahalıymış ya. dört bin beş bin yeni para oldu. Şunu da alalım.
Evet, bunu da koyduk arkadaşlar. Şimdi Robux'ta hemen para alacağım. yirmi beş milyon oyun parası alıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz Robux'a hızlı bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Tamam. Aa, aa, Eren Papi zengin, Eren Papi zengin, Eren Papi zengin. <laughs> Yine çocuğum. Ne varsa al şimdi, ne varsa al. Hızlı bir şekilde hemen kale kuralım, zombileri dalacağım abi. Fena dalacağım. Bak yandalar, birazdan buraya dalarlarsa eğer sıkıntı. Orada dolanıyorlar onlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Parti yapıyorlar. Orada onların partisi var. Yanlarına gidince kötü şeyler oluyor. Beni gördüklerinde dal- dalıyorlar yani. Ama buraya dalmıyorlar Allah'tan. Onlara satışırsan sana satışıyorlar. Değişik bu oyundaki zombiler. Bak orada dönüyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Akıllı zombi bunlar aslında. Güvenlik kapısını kuruyor. Buradan bir geçerlerse var ya. Gelsinler bir geçsinler oradan da bir paramparça olsunlar. Power upgrader diyor. Power upgrader nedir? Bu şimdi nedir? Bak buradan giriyor. Arkadaşlar. Çıkamadım. Aha, burada o lavlara dönüşüp eritiyor burada. Bu da değişik bir dropper makinesiymiş. Lan konveyörümüzü yine koyuyoruz. Allah'ım alıyorum alıyorum bitmiyor. Nasıl konveyör ya? Plazma milazma dedik, koyduk arkadaşlar. Evet, duvarlarımızı camlarımızı kapatalım. Oo, çelikten kapattık vallahi. Acaba daha büyük zombiler mi gelecek birazdan? Çünkü büyük canavar falan da varmış da. Dur bakalım o nasıl. Arkadaşlar kapının önüne of çelik kapı koydum. Buraya ateş sesleri geliyor. Provana ne yapıyorsun? Dostum yardım lazım dostum. Allah'ım yarabbim bu çocuk. Kapı açık, gel. Gel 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 gel. Getir abi hepsini. Getir, çok güzel yapmışsın. Çok güzel. Bütün zombilerin mahalleyi buraya yığdım. Mahalleyi. Kapa kapıyı. <laughs> Haydi gel gel gel. Gel. Allah tepeden atladı. Dostum bunlar çılgın dostum. Öldü araya üste çıkıp tepeden atladılar. Bunlar var ya akrobatik zombi. Çatı kapatmam lazım çatıyı. Konveyörümüzü üst kata da kuruyoruz arkadaşlar. Merdivenden çıktık. Buraya da mermerlik yapıyorum. Provan da buraya sığındı. Zombiler onu kovalamış. Yarım saattir kaçarak buraya geldi. Demirler oldu. Bu zombileri çıldırttı arkadaşlar. Zombiler sürekli buraya geldiler. Savaş çıkacak burada. Ben de buradan ateş edeyim. Ateş ettiğinizde gelmiyorlar. Yanlarına gidince geliyorlar. Değişik. Al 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 ne varsa al. Bütün para bitmedi zaten. yirmi iki milyon para var. Oo, camlara bak. Oo, burası çok karanlık oldu. Üf, bayağı değişik bir mekan yaptık arkadaşlar. Toksik dropper denen bir şey aldım. Işıkları yakalım.
Bu oyuna dropper yapmaya girdik herhalde arkadaşlar. Konvoyör monvoyör alıyoruz alıyoruz bitmiyor. Alıyoruz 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 bitmiyor. Alıyoruz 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 bitmiyor. Dışarıda çatışmalar, dışarıda çatışıyorlar. Zombilerle savaşıyorlar. Abi burayı da mı dropper yapıyoruz ya? Tam dropper oyunu arkadaşlar. Evet, dünkü videoda arkadaşlar belli bir dakika kadar izleyen sıkı takipçilere selam göndermiştim. Bu videoda da aynısını yapacağım. Tam buraya kadar izleyen sıkı takipçilere selam gönderiyorum. Buraya kadar izleyenler aşağıya yoruma yazarsanız kalp atmaya çalışacağım ve yorumları yanıtlamaya çalışacağım yine. Yani bir videonun on dakikasına kadar beni izliyorsanız eğer, benim de bu hasta halimle size teşekkür ederim yani. Sıkı takipçisiniz siz ya. Vallahi onlar sıkı takipçi. Oyunda ne var ne yok bakıyor ve görmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu oyunda dropper'dan başka bir şey yok ya. Aşağı atlayacağım. Oo, büyük canavar gelmiş. Proanda kapışıyor. Anne. Hepsi buraya geldi. Oo, buradan ateş edebiliyorum galiba. Zombi bir dur yanımdan. Yanımda Allah yapıştı bana. <laughs> Canım azaldı. Düz bir açıdan ateş ediyorlar arkadaşlar. Ya bütün zombileri buraya yine yığdım panda. Abi en büyüğü gelmiş. Onu ateş edeceğim buradan. Provandeva kaçıyor arkadaşlar. Abi dönmüyor. Yok dönmüyor. Böyle ateş ediliyor. Yanları dönmüyor. Provanda'yı kovalıyorlar. Hayır, düz açıdan ateş ediyor. Kafanın üstünde. <laughs> Yanıyor panda bak. Koş koş, kapıyı açıyorum gel. Dostum yardım lazım. Abi panda sabahtan beri yardım lazım dostum dostum yardım lazım. Zombilerle kapışıyorsun ya. Gel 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 gir içeri hadi. Aa, ne oldu? Çelik kapı burası güçlendirilmiş. Yüksek derecede çeliğe sahip. Bu kapıyı kırmanız imkansız. Bir kırıp de giriyorlarmış. Ne oldu? Zombiler giremeyince ağladılar. Bak camda, camda panda buraya <laughs> arkadaşlar. Evet, üst kata da dropper yapıyoruz gene. Şaşırdınız mı, şaşırmadınız? Bir üst katımız daha varsa oraya da dropper koymayı planlıyoruz. Dropper kalesi inşa ediyoruz bir nevi. O aşağıdaki büyük zombi tehlikeli biraz arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, hep dropper koydum. Oo. Bayağı güvenlikli yaptık bu sefer. Dördüncü kat da varmış, hadi bakalım. Güvenlik kapısı gene. Aynen, buraya da böyle bir kapı yaptık. Biliyorsunuz ki zombiler de üste çıkıp arkadaşlar çatıya kadar gelme ihtimalleri var. En büyük yere kadar çıkabiliyorlar. Onlar o yüzden dikkat edin. Aa, burada merdiven yaptık. Şunları da alayım. Işığımızı yakalım.
Dropperlarımızı koyduk ve bir üst kata doğru gidiyoruz. Aa, bunlar alınmıyor. Life beş diyor. Özel ada Life on. Şunu alayım. Rabbit gerekiyor galiba. Rabbit olayları falan da var sanırım. Parayla olanları alıyorum arkadaşlar. Oo. Kapak yaptım. Basınca açılıyor, basınca kapanıyor. Mükemmel bir şey. Arkadaşlar büyük zombiyle kapışacağız. Büyük zombi bana kafayı taktı şu anda. Allah. Bir şey atıyor bu acayip. Bunu öldürmem imkansız. Oo, yanıyorum atlı şey deyince. Hala kaçıyorum arkadaşlar. Kovalıyor beni. Şu şuradan niye dönmüyor ya? Allah, çıkamıyorum, burada kaldım. Vallahi burada kaldık arkadaşlar. Tep nerede bu tep? Kafamın üstünde. Allah, tarıyorum onu. Aa, canı gitmiş. Öldük. Tepeye doğru vurup öldürecektim onu. Yapıyordum aslında ama yapamadım. Çektik para üç milyon olmuş. Yana da kapı koyduk. Şuraya da kapı koyacağız arkadaşlar. Lazerli şey yaptım buraya. Evet arkadaşlar, bitirdim Tycoon'ı. Harbiden baya baya bitti. Yani almadığım bir şey kaldığını düşünmüyorum. Bazı şeyler Robux'tu zaten. Gördüğünüz üzere bir dropper fabrikası inşa ettim bildiğin. Hepsi oradan gidiyor aşağıya kadar. Eritiyoruz böyle küpleri. Üst katımız böyle. Üst katı çıktığımızda kapağımızı açalım. Burada da bunlar var. Bunlar alınmıyor. Bilmem, Rabbit'li olabilir. Belki de levelle alakalı da olabilir. Life falan yazmıyor. Levelim dokuz. Life'ın ne demek olduğunu anlayamadım. Şimdi oradaki canavarın olduğu yere gidiyorum. Orada bir tane canavar var. Canavarın bölgesi gibi bir şey. Orada bir göstereyim. Kutu düştü. Allah'ım ya. Çok fena dalıyorlar. Oo! Şu tabancayı alın bir görüneceksiniz. Siz şimdi ne olacak bak. Coştum bak yine. Gene coştum bak. Kızdırdım canavarı. Öldüm. Orada canavarın olduğu yere bir gideyim. Bakın ne var orada. Sonra da burada bitirek arkadaşlar. Habire bildirim çıkıyor oyunda.
Panda zombilerle kapışıyor. Evet, burası canavar dünyası denen bir yermiş. Bakalım ne var. Oo, canavarın adasına ışınlandım. Oo, burada baya başka bir yer var. Kuru kafa tarzında bir şey var. Abi bu ne? Oo arkadaşlar bakın içi girebiliyor mu? Yok. Mağara gibi bir şey değilmiş. Zombilerin dünyası burası. Burada da yanardağ. İçeri girip onları şimdi bekleyeceğim. Geliyor. Allah! Allah, buradan canavar çıktı. Ben bunları bekliyordum. Buradan en büyük canavar çıktı yanımdan. Aşağıda. Bunun gücü nasıl bir şeymiş bakın. Ha, taş atıyor bu. Bu da taş fırlatıyor. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun. Bakayım bana doğru atıyor mu? Attı aynen. Taş çarpıyor, canım azalıyor. Güzel bir oyunmuş, beğendim. Şimdi reset çekip adamıza gidelim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Tycoon'umuz bitmiştir. Baştan sona bir zombi kalesi inşa etmeye çalıştık. Hayatta kalmaya çalıştık ve başardık, bitirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.